Şimdi kelimelerimizi hecelere ayırma yarışmasına başlıyoruz. Size bir kelime söyleyeceğim. Göstereceğim daha doğrusu söyleyip.
Hece sayısını.
Siz de hece sayısını hemen söyleyeceksiniz. İlk bilen kazanıyor, tamam mı? Başlıyoruz. Portmanto.
3 hece.
Portmanto. 3 hece. Aferin sana. Tuğrap 1. Greyfurt.
3.
Greyfurt 3. Aferin Zeynep Naz. 1-1.
1 1.
Ankastre.
3.
İkiniz de.
Aferin.
2 2.
Sen takip et o şeyleri.
Hayır, 3 2.
Hayır, 2 2.
<laughs> Söylüyorum. Mühendislik.
4 hece. 4.
Önce Tuğrap söyledi. 3 2.
3 2.
Söylüyorum. Antifriz.
4.
Aferin.
3 3.
Hastane.
3 hece.
Tuğrap.
4 4. <laughs> İkisi de aynı anda.
<laughs> Kaba kulak.
3 hece. Kaba kulak. Ay 4 hece. Ben bildim.
Sen 4 mü söylemiştin?
Hayır, 3 dedi.
3. 3 de yanlış,
İkiniz de 3 dediniz.
3 dedi.
bunu sayamıyoruz.
Evet.
Tamam, diğerine geçiyoruz. Dolandırıcı.
5 hece. İlk ben.
Evet, Zeynep söyledi.
Kaç kaç?
4 4'tü, 5 4 oldu.
Saatçi.
3.
Zeynep.
Ya bu ne ya?
6 4.
Çıldırdım.
Sakin olun.
Sakin. Hemencecik söyleyeceksin. Profesör.
3. 4.
Profesör 4.
<laughs> 7 4.
7-4 ile Zeynep Naz kazandı. Tebrik ediyorum Zeynep seni.
Hadi başka?